Estağfurullah.
O ne lan?
Köpek değil mi?
O nasıl oldu lan? Oğlum ses kasıyor ya. Az siktir, çok güzel oldu.
Varilin arkasında.
Helal lan sana patron.
Nasıl çaldım ama?
Bak abi hile olduğu ne kadar belli. Arkası dönükken kapı atıyor. Varilin arkasında bak. Görüyorsunuz. Abi bu çocuğun bilgisayarında bir şey var. Onurcan da böyle.
Yok, ben TV'den bağlanıyorum da bir şey yok. Görsem zaten ben sana verirken USB'yi çıkart demedim mi?
Ananı avradını çok güzel düşürdüler bizi.
Ben videoyu kapatmışım yanlışlıkla. Sen anca basede bekleme.
E sen ne yapıyorsun? Oğlum yasak orası yasak.
Neresi yasak lan?
B2.
Nasıl yasak anlamadım.
Ömer arkanda. Ömer ses aldım arkanda.
Arkanda papa papa.
Ya kardeşim ne var yani? Ne var bunda, ne var? Hayır ne var bunda? Orayı kesersin. Zaten öldüğün anda al. Orayı koyma. Oğlum ben nereye gideceğim lan? Sıkıla bir.
Lan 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 lan.
Öldüğüm an al işte.
Allah sizi. Sizi yapmayın. Köpekmiş.
Ömer orada resist diyeceğine adam solda veya sağda de kanka. Ben oradan sana nasıl reset atayım?
Hı. Hı. Solu bana bırakın o zaman. Sola geçiyorsun. Sol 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 sol. Sol diyorum.
Abi ben bu adamları niye vuramıyorum ya?
Başkan sen nerede öldün?
Ömer arkayı bana salsana kanka. Kutuda fazla göstermeyin kanka.
02 pardon mu? Ne diyor lan o?
Adamların skoru. Nereye bakıyorsun abi?
Burada ev tarafında.
Çöp çöp çöp.
Bak arkayı böyle tutarsın aslan parçası. Hayır oğlum onu öyle demek istemedim yani. Şimdi arkaya gidiyorsun ölüyorsun ya. Ben yine arkadayım.
Sol sol sol. Res.
Lan mermi bitti.
Bak. Bak.
Ah.
Geliyor abi, ne yapayım ya söyle.
Aradan gidiyor.
Arkada var.
Dur abi.
Kapıya bakıyor kapıya. Biri kapıya bakıyor. Bravo. Girdi girdi içeri. Base tarafında alırsınız çok rahat. Kapıya bakıyor. Kral arkadan gel. Kral arkadan gel sen. King çıkarma onu oradan. King gösterme. Gösterme. Çok güzel. Bana res at. Res at bana. Tamam bravo. Bakıyor sana. Sana bakıyor. Tamam.
Dur mermim yok.
Tamam. Böyle işte bak. Gördün mü? Adam ses kasmadı. Ses kassa benim reslendiğim anlardı.
Adam salak oynadı çünkü. Su dibindeyim. Sol vuruldu. Sağa yöneldi herif.
Arka ev tarafı. Ev tarafı. Bir kişi alırsınız orada.
Tamam gir abi gir gir gir. Yok oğlum ne?
Helal olsun.
Helal reis.
Arkaya gitmeyeyim mi?
Git. Ben şey yapıyorum ya. Kutu dibine yapıştım.
Ve hepsi arka, hepsi arka, hepsi arka. Kanka çok fena düşürdüler beni. Hepsi arka.
Oğlum. Ömer. Beni bir dinle. Adamlar beni evden düşürdüler. Sonra arkadan bir kişi gidip önden üç kişi gittiler.
Tamam. Nasıl?
Ama beni arkadan aldı adam. Ben o yüzden hepsi arka dedim sana. Kutuda bir de.
Arka geldi.
Nerede?
İki tanesi burada arkada. Üçü de burada, üçü de burada. Besliyor adamlar.
Lazım.
Ama sıkıntınız ki. Arkada resmi.
Anlamadım. Abi götüm. Götüm.